Zzzz, zzzz. Oğlum sabahın saatinde ne telefon ya? Efendim. Ne? Hırsız hapisten mi kaçmış? Oğlum bana ne? Bana ne? Bana ne? Oh Twitter ben mi sizin ben mi yakalamam gerek? Öf. Yine düştük maceraya ya. Neyse. Gidelim ben. Ne güzel işte böyle polis olacağız kanka ya. Şuradan. Bu kim amına? Neyse gidelim. Abicim ne güzel yatıyordum. Sabahın köründe niye şey yaptınız, aradınız, maradınız? Neymiş hiç polis yokmuş. Bilmem neymiş o yokmuş. Sen dünyanın en zeki kedisiymişsin. En yakışıklıymışsın. En boş ver. Ah. Hala gülüyorum. Vallahi hiç polis yok. Burada bir yazı var. Ha yok bir şeymiş. Lan bu kim? Oğlum ne kutusu veriyorsun lan herkes. Ha bu polis. Evlat. Hırsızı yakalayabilirsin. Biz yakalayamıyoruz. Ben tatile gideceğim. Ne yapayım dayı ya? Yok neymiş tatile gideceğim. Neyse bir bildiğim yer var. Bir tane garip bina. Böyle bir tane hastanenin üzerinde. Belki oraya saklanmıştır. Kesinlikle ilk bulacağım. Ana orada biri var. Bu kim? Ana bu da polis, onu arıyor. Dayı ne için var dayı? Beni mi takip ediyorsun hırsızı yakalamak için bisikletle? Ha doğru, sen polissin sonuçta. Dayı gel, hırkız burada. Diye düşünüyorum dayı. Dayı sen buraya çıkabilir misin o bisikletle? Bismillahirrahmanirrahim, İnşallah hırsız buradadır. Neredesin lan hırkız? Hırkız yok. Lan oğlum. O hırkız, eller havaya, eller havaya, donlar aşağı. Eller havaya, donlar aşağı. Eller havaya, donlar aşağı bebeğim. Ha, donunu da aşağı indir. Heh, donlar aşağı. Gel lan buraya it oğlu it. Haça.
Hayır, arabayla kaçıyor. Lan hırkızların arabasını götünden çıkarma özelliği mi var mı? Kaçma. Kanka. Neyse ki Elgato'nun muhteşem arabası var. Bunu ben bir de turuncuya boyatırım. Oğlum ben araba kullanmayı zar zor biliyorum. Şunun hızını bir fulleyelim. Şimdi basacağım ha orada hırkız.
Hayır.
Hırkız gel lan kırmızı şortli. Ana.
Kaçmam lazım.
Kaçamazsın ulan.
Kaçarım.
Adam kim kimi kovalıyor lan?
Aa.
Nerede lan bu hırkız? Hırkız neredesin? Kırmızı şortli. Hırkız. Anam. Neyse ki Elgato'nun ultra mega arabasının uçma özelliği var. Neredesin lan hırkız? Kırkız neredesin kırkız? Hırkız kaçmış kırkız. Neredesin lan kırkız? Ben buna neden kırkız diyorum lan?
Şimdi işiniz bitti.
O ses nereden geldi lan?
Şimdi işte bu. Hayallerim bu.
Ne diyor lan bu? Neredesin oğlum? Neredesin oğlum? Kırmızı şortli.
Nerede bu? Nerede bu?
İçimden çok garip bir ses geliyor. Biri hangi nerede bu diyor. Lan kim nerede? Kim ne? Hırsız benim hakkımda konuşuyor olabilir. Evet. Neredesin kırkız la?
Aha, şimdi zengin olacağım. İşte bu.
Birkaç yer var aslında. Gizli hastane üstü, gizli hırsız üstü, gizli banka üstü, gizli banka değil, direkt banka soymuş olabilir bu hırsız. O yüzden şimdi bankaya gideceğiz. Böyle drift ata ata, Tofaş gibi drift ata ata, Tofaş drift atar mı lan bir dakika. Böyle gideceğiz, böyle çarpacağız, para ceza alacağız. Ceza kesmiyorlar çünkü bu polisim ben. Çıplak polis. Çünkü kedi. Kedi araba mı sürermiş?
Evet, araba süremez ama arabayı ters sürebilir. Aa! Evet, güzel bir çarpıştan sonra devam ki. Aha, arabası burada, doğru bulmuş. Aa! <laughs> Bankayı çoktan soymuş kırkız. Şuradan banka... Oğlum neden buraya banka kartını koydunuz lan? Tabii ki de kırkız gelir buradan çoğu. Kesinlikle banka üstündedir. İşte banka. Doğrudan burası banka üssü olmalı. Bu havalandırmada gizli bir geçit var. Bunu annemin bebekliğinden beri biliyor. Annem bebekken ben doğurmadım ki.
Aa, şimdi zengin olacağım.
Bir sesler geliyor ama. Nerede la bu kırkız? İçimden garip sesler geliyor. Zengin olacağım, mengin olacağım, çikil olacağım. Çikita muz mu şarkısını söyleyeceğim. O gelmedi, tamam. Yemin ediyorum sabahtan beri arıyorum. Starbucks kesinlikle kapanmıştır. Yani içinde biri olması imkansız yani. Hadi Doruk, yapabilirsin bunu. Açılsana kırmızı şortlu box. Bu açılmıyor. O zaman ben de buradan çıkarım. 2 saattir açmayı deniyorum. Boyum minnacık. Nasıl açayım ben o kadar kapıyı ya? Elgato'nun muhteşem arabası değil. Elgato'nun arabası direkt işte. Nerede la bu kız? Belki ev soymaya gitmiştir, evet.
Buradan hemen.
Evet. Hadi Doruk. Şimdi Tofaş gibi yanlayarak bu arabayla gideceksin. Dü, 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 dü. Burası benim ev zaten. İnşallah beni... Aa! Doruk, bir gün bu arabayı kıracaksın. Sonra para yok zaten. Bunu beleşe aldın.
Nasıl
Ah. Yemin ediyorum araba sürmekten yoruldum. Keşke 2 tane Elgato olsa da. Keşke şehirde klonlama makinesi olsa da. Keşke annem 300 doğursaydı da. Keşke annem 900 doğursaydı da 9 kişi arasaydık onu. İnşallah benim kadar zeki de olabilirlerdi tabi. Ben malım oğlum. Oğlum.
Ah. Son bir kendi cadde kaldı. Bunu da bakacağım olmazsa. Yok oğlum, bu son bir tane cadde değil. Buna bakmıştım. Burası bizim mahalle. Tamam, buradan dönelim. 2 saattir Tofaş'la yanlıyoruz. Resmen araba sürme şeysi oldu. Araba süren polis be. Araba süren polis Hüsamettin. Aha, onun arabası. Hehehe. İşte burası onun evi olabilir. Aç lan kapıyı, kırarım bak. Ha? Olmadı. Adoke. Kapıyı kırdım, evet. Aha.
Beni buldum.
Nereye gitti bu? Onu tutuklamam gerek. Su.
Hemen kaçmam gerek. Bunu yapmaya benim.
Oğlum sen neredesin?